Baysal TV mutfağında bugün ne var efendim? Tabii ki yaz mevsiminin geçilmez olan karpuz, burada mayonez, burada ketçap, burada yayla etli nohut görüyorsunuz efendim. Önce konserve bamyamızı koyduk efendim. Üzerine etli nohutu ilave ettik ve Adana yöresine ait olan biber salçası çok az bir şey koydum efendim. Bakalım nasıl olacak. Kapağını örtelim. Burada sıcak su kaynattım. Ona göre şey yaptım, yani ilave ettim efendim. Görüyorsunuz. İkili twist rulo peçete var. Nescafe onlu ekonomik, ikisi bir arada. Nohutlu, etli nohutlu bamyamızın içerisine ne ilave ediyoruz efendim? Kaynıyor. Şimdi söndüreceğim. Nane. Evet, naneyi de ilave ettik. Biraz şöyle karıştıralım. Fazla değil. Hı. Kuru naneyi de ilave. Etli nohutlu bamyamız için efendim limon. Baysal TV mutfağında kurutmuş olduğum taze nane ve şu an harmanlıyorum. Görüyorsunuz efendim. Şöyle ne kadar güzel organik nane. Burada Fanta, 7 gün Fanta var. Burada da efendim bir adet bir tane ekmeğimiz var. Bakalım etli nohutlu bamyamız nasıl olacak? Az sonra göreceğiz. Etli nohutlu bamyamız naneli. Şu an tencerede görüyorsunuz efendim. Burada da servis tabağında yemeği hazır. Burada limon, burada Fanta, ekmek.